Menajerimi Ara dizisi yeni bölümde neler olacak? Öncelikle kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Dizimizin yeni bölümünde Dicle'nin Serkan'ın teklifine cevabı merakla beklenirken Feris'in yapacağı hamle hem ajans hem de Dicle için yeni bir dönüm noktası olacak. Feris, oyuncusu Hülya'nın sette yaşadığı krizi çözmeye çalışırken onu bekleyen büyük tehlikeyi herkesten önce fark edecek. Kıraç hem şarkıcı hem de oyuncu olan Murat Dalkılıç'ı ünlü bir yönetmenin filminde oynatabilmek için akıllara gelmeyecek ilginç bir yol dener. Peride'nin ajanstaki muhbiri bulmak için oynadığı oyun hiç beklenmedik bir şekilde sonuçlanacak. Çınar ise kendisini ailesinin yaptığı sürprizin ortasında bulur. Dicle, Barış'la yazdığı yüzleşmede yeni bir gerçekle sarsılır. Hakkında çıkan sansasyonel haberler taşları yerinden oynatırken Dicle'yi evde büyük bir sürpriz beklemektedir. Serkan ve Kıraç artık herkes için geri dönülmez bir savaşın içine gireceklerdir. Peki sizce bu savaşı kim kazanacak? Sen de görüşünü yorum olarak mutlaka yaz. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın.